İyi günler arkadaşlar. Dördüncü dersimizle devam edeceğiz. Birinci dersimizde veri tabanını oluşturmuştuk. Projemizi oluşturmuştuk. Veri tabanını içeriye aktarıp yönetim klasörümüzü oluşturmuştuk. İkinci dersimizde master page'i, default sayfayı oluşturmuştuk. Üçüncü dersimizde de banner alanını biçimlendirdik. Şimdi dördüncü dersimizde master page'imizin içine menümüzü oluşturalım. Menü alanımız burası olacaktı arkadaşlar. İlk başta buraya menümüzü bir oluşturalım. CSS menü kullanacağız. UL türünde bir tane class tanımlayalım ve class'ımızın adı menü olsun. Menü alanı otomatik aldı. Şunu menü yaptık. Ve bu menümüzün içinde li diyeceğiz. İlk elemanı tanımlayacağız. Bu elemana bir tane a href'le link vermemiz gerekiyor. A href diyelim. Linkimizi şimdilik boş bırakalım. İleride biçimlendireceğiz. Ve bu birinci sayfamız site ön izleme olsun. İlk linkimiz. Yani yönetim panelinde yaptığımız işlemleri sayfada görebilmemiz için bu şekilde yapalım. Daha sonra bu satırı kopyaladık. 2, 3, 4 tane menü yapalım. Şimdilik bu sayıları zamanla arttıracağız. Site ön izleme. Şuraya yönetim ana sayfa diyelim. Bir altındaki ana kategori işlemleri olsun. Şuraya da yavaş yavaş geliştireceğiz ama alt kategori işlemleri diyelim. Diğerlerini zamanla tamamlayacağız. Şimdi yönetim sayfamızı kaydettik ve menümüzü biçimlendirmek için CSS'imize geçeceğiz. CSS'imize geldik. En alta geldik. Nokta menü dedik. Sınıfımızı tanımlamaya başlayalım. Bir taraftan da default ASPX'imizi açalım. Sayfamızdaki değişiklikleri, yaptığımız işlemleri görelim. Uzaktan eğitim sayfamız açıldı ve menümüz buraya oluştu. Tabi ilk başta menümüzün list style type'ını none yapıyoruz. Biçimlendirmesini kaldırdık. Margin özelliğini 0 piksel yaptık. Padding özelliğini 0 piksel yaptık ve kaydettik. Sayfamızı tekrar bir baktık. Evet, ana kategori işlemlerimiz oturdu. Arkadaki background'u bir kaldıralım. Orayı biz Sadece görmek için koymuştuk. Menümüzün arka zemininde renk olmayacak. Çalıştırdık. Şu şekilde menümüz alt alta çıktı. Şimdi biçimlendirelim menümüzü hızlı bir şekilde. Nokta menümüzün li elemanlarına şimdilik herhangi bir işlem yapmayacağız. Menümüzün li'sinin A elemanlarına, yani link verilen elemanlarına yapacağımız işlemleri biçimlendirelim ilk başta. İlk başta bunun genişliğini bir ayarlayalım. Width diyelim. Buranın genişliği, biz banner alanımızın genişliğini ne kadar, menü alanımızın genişliğini ne kadar vermiştik? 150 piksel. Tasarımımıza bir bakalım. Bunu biraz büyütelim arkadaşlar. 250 olsun menü alanımızın genişliği. Tabi menü alanını 250 yapınca şurayı da 1050'ye düşürelim. Bir kaydedelim, bir yenileyelim. Evet, menümüz şu şekilde biraz daha rahat çalışsın. 250 yaptık. 250 piksel. Ve her bir elemanımızın yüksekliği 30 piksel olsun. Bunların da bu boşluğun içinde hizalı durabilmesi için line height'ini gene 30 piksel yapalım. Kaydedelim ve çalıştıralım. Şu şekilde birbirinden açıldı. Ama farkındaysanız burada fare üstüne gelince hareketlenmiyor. Şuraya gelince hareketleniyor. Ondan dolayı bunun display özelliğini blok haline getirelim ve text decoration özelliğini none yapalım. Altının çizgisini kaldırsın. Kaydettik. Evet, bu da tamam. Şuradaki yazının rengini de şuradaki renk tonu verelim. Ben bu renk tonunu not almıştım. 22 43 64 ve color olaraktan da 22 43 64 tonunu verelim. Yukarıdakiyle aynı renkte olsun. Evet. Şimdi üstüne geldiği zaman rengin biraz açılmasını istiyoruz. Üstüne geldiğimiz zaman işlem yapabilmemiz için nokta menü li a hover efekti. Burada sadece color'unu 0000 FF mavi renk verelim. Çalıştırdık. Üstüne geldiğim zaman şu şekilde renk değişikliğimiz gerçekleşti. Tıklattığımız zaman herhangi bir yere gitmiyor. Ama menümüz istediğimiz gibi çalışıyor. Şuraya geldiğimiz zaman bunu belirliyoruz. Daha sonra bunun başına bir de küçük resimler ekleyelim. Biraz daha menümüzü görsel hale getirelim arkadaşlar. Dördüncü dersimizi bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar.